Bir kınayı görelim. Evet, nerede oldu kına gecen?
Bayrampaşa'da bir e, düğün salonunda oldu.
Hı hı.
Yalnız tam Arnavut topuzu.
Evet.
Olmuş mu şimdi topuz,
Çok
Kesinlikle.
tamam mı?
gösterişli bayağı.
Tacına bak, dönersen eğer bir saniye bakayım.
Bir dönersen göreceğiz. Kim aşağıdaki sana benziyor?
Ablam.
Abla benziyor. Saçlarınız da benziyor.
Evet. Şimdi ekrandakiler maalesef göremeyecek.
Tacında evet, tam Arnavut gelini olmuş.
Hmm, sadece hanımlar değil mi?
Evet.
Peki damat basma vesaire oldu mu burada da?
Evet, en son damat geliyor. Damada da temenni alıyoruz.
Ha. Ya böyle hani dedin ya tam Arnavut saçı. Arnavut gelinlerinde böyle kınalarda çok şaşalı mı saç olur?
Öyle. Çok şaşalı olur, evet.
Ha?
Evet.
Daha şaşalıları da var diyorsun.
Arnavutlar gösterişi seviyorlar.
Var tabii ki de.
Hmm.
O yüzden o şekilde oluyor.
Böyle çok kalabalık olmadı galiba değil mi? Böyle yakın dostlarınız mı?
Bu en başı olduğu için henüz
Kaç kıyafet
Hı hı.
kimseler yok.
giydin?
Altı.
Oo, hadi bakalım diğer kıyafeti
Oo.
Zorlanmadın mı değiştirirken bu kadar kıyafeti?
görelim.
Biz alışmışız ya küçüklüğümüzden beri.
Gir çıkar.
O yüzden bize çok şey geliyor.
Şimdi değişti galiba değil mi?
Evet.
İkinci kıyafeti.
Ne renk bu?
Mavi, saks mavisi. Aslında art, altında da mürdüm rengi var onun.
Hı hı.
Orada çok belli olmuyor.
Bu kıyafetin fiyatı ne? Hatırlıyor musun?
Kıyafet için kupon diyorlar. Bu kupon halinde satılıyor. Yani tek bir kumaş olarak.
Kumaşlar mı?
Evet.
Tamam.
Evet evet dikiliyor.
Dikimi ayrı oluyor. Sadece kumaşı e, bin beş yüz T L falan.
O zaman.
Evet.
Wow. El işi o zaman kasnak gibi değil mi?
Tabii.
Yapılmış.
Evet, zaten e, terzi de dikerken bazı detayları elle dikiyorlar.
Hmm, çok güzel.
Yani hep makine almıyor.
Almıyor evet.
Evet. Duruyor mu bu elbisende?
Duruyor, bütün elbiselerim duruyor. Biz kınalarda çünkü giyiyoruz. Şimdi kuzenim, e, halamın oğlunun düğünü olacak mesela.
Hmm. Evet.
Onun kınasında mesela kıyafetlerimizi giyeceğiz tekrardan.
Giyeceksin. Ne güzel.
Bu ikinci kıyafetini beğendim ama ilki sanki olmamıştı.
Bence de.
Evet.
Hı hı.
Bu ikincisi güzel evet.
Güzel değil iyi ki.
Değil mi? İkincisi de güzel. O saçla kıyafetleri giyip çıkartmak kolay olmamıştır.
O kıyafet çok ağır.
Bu saçında ek var değil mi?
Evet.
Ek vardır herhalde.
Hı hı. Bu e, şimdi giyinmek böyle herkese şimdi dışarıdan bakılınca çok zor gibi geliyor.
Evet.
Ama ne?
Halbuki biz o kadar profesyonelleştik ki bu işte.
Ne diyorsun?
Hemen e, büyüklerden birkaç kişi giyinme odasında bekliyor hazır şekilde.
Yardım geliyor.
Yani iki dakika, üç dakikayı almıyor.
Hmm. Mesela sana kim yardım etti bugün bunları giyerken şimdi biz otururken?
Babaannem yardım etti.
Bak ne güzel babaanneciği yardım etmiş.
Evet, sağ olsun.
Kolları falan ne kadar değişik değil mi?
Evet.
Bu arada bu sırma e, biraz önce.
Evet.
Fakat bak beş altı yıl olmuş hala oluyor üzerine, dikkat ettiniz mi?
Evet.
Seni tebrik ediyorum. Formunu nasıl koruyorsun sen?
Standart çünkü.
Yani ben kilo alamıyorum. Benim eşim yemeği, yemek yapmayı o kadar çok seviyor ki.
Hmm. Yiyor musun?
Çok yiyorum eşimle çünkü hani beraber.
Nasıl şans.
Ona ama ona <laughs> yarıyor. Bana hiçbir etki yok. Ben çok belki çalışıyorum evde de, hani sürekli hareket halindeyim.
Belki senin
Yok yok, bünye kesinlikle.
metabolizması hızlı çalışıyor.
Ben bir
Evet.
Aynen genetik.
şey bir şey rica edebilir miyim?
Evet.
O e, neydi? Temennim ne? Öyle
Temenna.
Temenna.
temennayı bana da öyle bana da gösterebilir misin?
Tabii ki de seve seve.
Aynen.
İsteyen herkese
E bu arada göster bakalım.
Şimdi yapabilir
gösterebilirim.
Öğren, sen de yapabilir misin?
miyiz? Ben de öğreneyim.
Hadi gel.
Değişik bir dans olsun elimde. Böyle <laughs> final.
<laughs> Final. Akşam eve gidince eşin geldi mi?
Ona aynen.
E bir aç müziği de böyle bir karşıla ha?
Yeni dans figürü öğrendim.
Kübra Hanım her şeyi atlıyor zaten. Orada da temennaya kalkmasına hiç şaşırmadık gerçekten. Bazen gerçekten Kübra Hanım komik oluyor.
Kübra'nın dansı güzeldi. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Keyif aldım.
Evet, Kübra Hanım da merak etti, görmek istedi, öğrenmek istedi. Seve seve öğretirim. Zaten öğrenmek isteyen herkese bu konuda eşlik edebilirim. Çünkü adetlerimiz gerçekten çok güzel. Herkesin ilk baş bir yadırgayarak bakıyorlar ama sonra içine girince çok seviyorlar.
Kınalarınızda hiç erkek yok sanırım. Bizimkilerde oluyor.
Bizde sadece bayanlara özel oluyor. Sadece kınanın sonunda damatla beraber aile büyükleri falan giriyor.
Hı hı.
O şekilde sonda bir eğlence oluyor.
Şimdi bir örnek gibi giyinmişsiniz değil mi?
Evet.
Kim? E, kardeşlerin mi?
Ablam ve e, benim çocukluk arkadaşım, ablamın da eltisi.
Keşke sen farklı giyseydin. Çünkü gelin anlaşılmıyor orada.
Eteği farklı giymiş.
Ama galiba özelliği o zaten herhalde.
Ama aynı. Bir de gelin için bence gelin için bence biraz basit kalmış.
Nedime gibi mi? Nedir bu, anlatsana.
Ortalarında olsaydın keşke bir de.
Başı çekiyor.
Şimdi başı çekerek çıkmayı tercih ettim. O şekilde e, üçümüz de aynı. Zaten ablamın hediyesiydi bu etek bana.
Giyiminiz.
O benim için diktirmişti.
Hı hı.
Kendileri de o şekilde tercih ettiler. Böyle üçümüz çıkış yaptık farklı olarak.
E çok farklı olmuş bence. Değişik. Hiç gördünüz mü öyle bir şey? Ben görmedim.
Ben de görmedim.
Ben ilk defa görüyorum.
Zaten e, ben yaptıktan sonra çok e, yayıldı bu.
Hmm.
Evet.
Bir örnek değil mi kardeşler?
Öncesinde yapılmıyor muydu?
Yani e, çok görmemiştik. Biz ablamla düşündük böyle bir şeyi falan. Yaptıktan sonra bayağı kişi de gördük. Tabii daha farklı etekler, payet etek yaptılar. Değişik değişik modeller yaptılar.
Tabii. Çok belki eskide kalmış bir gelenekti bu. Siz tekrar hatırlatmış olabilir misiniz?
Evet.
Değil mi? Peki bundan sonra ne, ne var?
Bundan sonra kadife elbisemiz var.
Kaftan gibi mi?
Biz de bu şekilde.
Evet.
Bütün gelinler şalvarlarını giyer.
Çok güzel gözüküyorsunuz ama hepiniz.
Aynen.
Çok değişik. Ve saçta hep bir hareket var.
Evet.
Değil mi?
Topuzları çok beğendim ya.
Bana şalvarlar biraz komik geldi açıkçası. Hani
Komik mi?
Yöresel.
çok başka bence.
Bak hepsinin şalvarları fa- farklı ama.
Yöresel olduğu için
Dikkat ettin mi?
Benim hoşuma gitti.
İlk defa görüyorum zaten. Hiç görmedim böyle.
o yüzden.
Benim de hoşuma gitti.
Hiçbir
Benim hoşuma gitti.
Güzel.
kınada bu bulunmadım.
Beğendin mi Sevcan?
İsterdim yani. Böyle bir kına gecesi isterdim.
Hmm, sevindim.
Değişik değişik. Çok hoşuma gitti.
Benim de çok hoşuma gitti.
Benim pek ilgi alanım değil ama güzel yani. Yöresel olduğu için beğendim, evet.
Değişik.
Kıyafetleri çok güzel.
Böyle bir özenli bayağı bir, değil mi?
Fazla özenli.
Evet. Şimdi kayınvalideme temenni almaya gidiyorum.
Kayınvaliden nasıl mutlu bakar mısın?
Böyle gururlu.
Mest olmuş. Evet.
Çok çok.
Kübra Hanım da çok heyecanlı görünüyor.
Evet. Kayınvalidemin zaten çok hoşuna gitti böyle şey saygı duyulması kendisine. Kendisi de çok önem verdi yani biz onlarda yok aslında. Ben böyle böyle şey de söylediğimde severek
Hı hı.
Hı hı.
kabul etti, eşlik etti ve çok içten yaptı her şeyi.
Çok da hoşuna gitmiş belli.
O yüzden çok teşekkür ediyorum kendisine.
Ne güzel, ne güzel.
Hiç ayırmadı.
Bu da kendi anneniz mi?
Annem.
Ay.
Evet.
Ah, kıyamam.
O da babaannem.
Hı hı.
Kendi anneni de ayırmamışsın. Çok güzel bence.
Temenni alması çok güzeldi. Ee, hem babaannesinden temenni aldı hem de televizyonda izleyecek olan insanlara da bir örnek olmuş oldu. Ee, güzel bir şeydi temenni alması.
Şuradaki detaylar dantel mi?
Şu şekilde iğne oyası, evet.
Şunlar mı?
İğne oyası.
Hmm, İşlenmiş.
İstanbul'da satılıyor mu bunlar?
Satıl. Yani bizim burada
Yapılıyor mu?
Özel siparişle yapılıyor.
evet.
Hmm, çok farklı.
Gelin telimiz de var.
Yavaş yavaş düğüne geçelim bence.
Evet.
Çünkü böyle devam ediyor anladığım kadarıyla.
Evet, daha sonra kına yakılıyor.
Dans ediyorsunuz.
O şekilde kınadan sonra da bitiyor.
Bitiyor.
Evet.
<laughs>